Allah'ın e, keremine binlerce şükürler olsun. E, ben torunumun e, yerimesini istiyordum. E, ayağa oyulduktan sonra gidebilir. Engelli olduğu için arkadaşlarım benimle dalga geçiyordu, gidemeydi.
Bundan sonra okula da gidecek.
Evet, gidecek, oku- okuyacak.
Yürümemi istiyordum. Okula gitmemi istiyorum. Ben Galatasaray istiyorum. Mario Icardi'yi görmek istiyorum.
Icardi'yi görmek istiyorsun.
Galatasaraylı ya, Galatasaray.
Evet. Teşekkür ederim. Mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Sevindim.
E, şimdi okula gitmek istiyorsun.
Evet.
Okula hiç gitmedin.
Gitti, gidecektim.
Hı hı.
Ama arkadaşlarımdan utanıyorum. Onun için gidemedim.
Ama bundan sonra okula gitmek istiyorsun.
Polis olacağım.
Serdal'ı ilk e, Twitter'da gördük açıkçası, X'te gördük. Bir arkadaşım e, mesaj attı, ya böyle bir çocuk var, E, sen bu işi çözersin gibi, olur mu bu iş dedi. E, bir yorum yazdık. E, neyse ki e, valiliğimiz de devreye girdi ve bize ulaştırdı. Serdal da böyle bir geldi. Ayak eğriliği ve üzerine basamamayla geldi. Sanırım e, iki buçuk yaşlarında bir kaza sonucu bir e, sıkıntı yaşanmış. Sonrasında da bir şekilde iletişim, iletişime girilememiş. E, Ve yedi yıldır üzerine basamıyor, ayağının üzerine basamıyor. Eğrilik gelişmiş ama çok akıllı bir çocuk. E, Çok da ayık, çok hızlı öğreniyor yani. E, Şimdi ayağını düzelttik. E, Kemik kısmını düzelttik. E, Akut dediğimiz bir anda düzelttik. Ayak bileğini ise yavaş yavaş anahtarla çevire çevire dediğimiz bu Ilizarov dediğimiz halka sistemi, halka arasında halka olarak geçiyor. Bu şekilde düzelttik.